Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Kolaylıkla bir sonraki videodan bu şekilde haberdar olabilirsiniz. Bugün sizler için harika bir kışlık örgü modeli çıkartacağım. O zaman örneğimize hemen başlayalım. Ben modelimi size daha rahat anlatabilmek için bir ters bir düz olacak şekilde iki sıra kadar lastik ördüm. Bu kısmı siz isterseniz haroşa da yapabilirsiniz. Modelimizin adı fare dişi modeli. Hemen başlıyorum. üç sıra düz örgü öreceğiz. Hemen buradan düz örgü örerek devam ediyorum. Düz örgümüzü bilmeyen arkadaşlar için arka kısımdan alıyoruz ilmeğimizi. Ben bu modelden oğluma bir hırka örüyorum şu anda. En son onu da göstereceğim. Hem örmesi çok kolay bir model hem de çok rahat ilerliyor, hızlı ilerliyor. İpiniz de kalın olursa ne hale. Bu sıramızı tamamladım. Şimdi ikinci sıraya gidiyorum. Düz örgü ördüğümüz için arkada da ters örgü örmek zorundayız. Bu şekilde. Dediğim gibi model çok kolay. Ben burayı da örüp bir sıra daha yaptıktan sonra modelimizi koyacağım. O aşamada sizlere göstereceğim tekrardan modelimizi koymayı. üç sıra yaptıktan sonra dördüncü kısımda artık modelimizin ters kısmı. Bakın düz örgünün tersindeyiz. Burada artık modelimizi koyacağız. İlk ilmeğimi ben her zaman kenarları düzgün olsun diye düz örüyorum. Arkadaşlar normalde biz şu kısma batarız. Ama şu anda şuraya batıp şuradan çıkartıyorum. Bir tane böyle yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. Hemen tekrar göstereyim. Bu kısma batıp bırakıyorum ilmeğimi ve bir tane ardından ters örgü örüyorum. Ee, bilenler bilir, bilmeyenler de Selanik örgüsünde de bu şekilde yapılıyor. Bu modelimizin adı fare dişi modeli. Ben tam oğlum için örerken sizlerle de paylaşmak istedim. Uzun zamandır da video çekip atmıyordum. Artık tekrardan buralardayım. Modelimiz hep bu şekilde üç sıra düz örüyoruz. Dördüncü kısım örgümüzün ters kısmına denk geliyor ve o zaman bir sıra bu şekilde tamamlıyorum.
Bir iki sıra ördükten sonra örneğimiz tam olarak zaten ortaya çıkacak. Şimdi örneğimizin bakın düz kısmına geldik. Burada bu sırayı düz olarak tamamlıyorum. Şiş örgüsü bilenler bunu zaten rahatlıkla örer. Bilmeyenlerin de kolayca öğrenebileceğini düşünüyorum açıkçası. Önden bir sıra ördüm. Arkadan bir, iki, üç ve dördüncü kısım yine arkaya gelecek. O zaman tekrardan model koyacağız ve onu ben sizlere tekrar paylaşacağım. Şimdi ben oraya, o kısma gelinceye kadar tekrar örüp tekrardan modeli nasıl koyduğumu göstermek istiyorum. Tekrar dördüncü sırama geçtim. Tekrar bir ufaktan modelimi koymaya gösterip oğlum için başladığım kazağı göstermek istiyorum. Çok az ördüm zaten. Onun da e, modeli daha açık olduğu için daha belirgin olacak. Bakın şu kısma batıyorum. Hemen yanındakini ters örüyorum. Batıyorum. Ters örüyorum. Modelim bu kadar basit benim. Benim oğluma başladığım ip bu şekilde akıllı bir yün. Ve model burada daha kabarık ve pofidik duruyor. Çünkü ipim daha kalın ve burada şiş numaram dört buçuk milim. Model gerçekten güzel. Ben oğlum için beş buçuk altı yaş, altı yedi yaş olarak da geçiyor. yetmiş tek ilmek başladım çünkü açılıyor. Ve daha önce doksan başladım, söktüm çünkü aşırı büyük oldu. yetmişte karar kıldım. Şöyle şunu da göstereyim. Bakın. Şöyle sabitleyeyim. Bu daha ince bir şiş. iki buçuk veya üç milim olması gerekiyor. Ve ipimin yapısı daha ince. Şu şekilde gösteriyor. İpinize göre modelim kabarık duruyor. Ama ikisi de gerçekten bunda daha narin, bunda da daha pofuduk duran bir model oldu. Modelimin adı Fare Dişi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden ücretsiz olarak kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.